Pis, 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 pis. Gel. Gel korkma. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Korkuyor arkadaşlar. Pis, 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 pis. Çok tatlıydı ama kaçıyor. Şurada mamaları var. Evet. Benim değiller tabi. Burada şirin şirin kediler varmış. Pis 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 pis. Gel. Yiyecek miydin yoksa mamadan? Tamam, kaçma. Kaçma. Tipe bakın arkadaşlar. Tipe tipe.
Köpekmiş.
İp niye dolandın ne? Çıkarmıyorsun da ipi. Dur.
Çıkarttım. Çıkarttım onu.
Demin seviyordum ben onu.
Tamam, çıkarttım.
Evet. Evet. Bu da şirin kedimiz. Deyince mırıldamaya başlıyor. Ama şu, evet, şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Bunun patisi gri. Evet, diğer ayağını da şey yapalım. <laughs> Huylandırmadan. Dur. Evet, ya siyah oluyordu ya böyle pembemsi oluyordu. İlk defa böyle <laughs> o ikisinden başka bir renk görüyorum. Evet, şurada gene bir pembemsi var. Evet. Orada bir kedi yatıyor. Pis, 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 pis. Tasması var herhalde, sahipli. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Evet arkadaşlar, kedişimiz burada yatıyor. Kucağıma çıkıp duruyor yani. Ben indiriyorum, inadına çıkıyor. Artık uyandırmıyorum yani.
Yatsın. Ondan bu şekilde kurtulduk. Tabii ki bu kedicikleri çok severim ama yani bu da o kadar cana yakın ki. Evet, rüya mı görüyor acaba? Burada da bir arkadaş var. Duruşa bakın. Seni gidi seni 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 seni. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Evet, bu yavruyu beslemeye gerek yok çünkü evet, annesinden besleniyor. Neyse. Pis, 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 pis. Bu da aylar sonra yeni bir yavru siyah kedi, kara kedi, hangisinden söylüyorsak. Evet. Aynı kedi değil arkadaşlar çünkü kaç ay oldu. O artık büyüdü. Pis, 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 pis. Gel. Ya başka zaman mama olunca sana mama vereyim. Evet bak bu sevdirmiyor. Gel ya, çok tatlısın. Gel gel gel. Sevdim biraz. Evet, bu kedicik gene karşıma çıktı ama bugün sanki daha temiz arkadaşlar. Hani sevelim bakalım. Gel gel gel.
Abi müsait ben aracı getireceğim de.
Göbüş göbüş göbüş. Pofuduk, yumuşacık. <laughs> Kadrajdan çıkıyorsun. Kuyruğa bak. Hani yuvarlanıyordun ya, göbüşünden seveyim. <laughs> Sürtünüyor. Çok sevgiye muhtaç. Ben de biraz sevgi vereyim diyorum. Gel gel. Gel boynunun altından da seveyim. Boynunun altından sevmeden bırakır mıyım? Gel gel. Gel. Heh, göbüş. <laughs> Boynun altından korkuyor. Orada bir de köpek var.
Sürtün bakalım. Hem yuvarlanıyorsun hem de elimi uzatınca korkuyorsun ya. Gel. Pis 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 pis. Gel böyle gel. Sürtün. Pis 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 pis. Köpekten mi korktu yoksa? Şurada ağaçlar ne güzel gözüküyor. Gel. Gel elime sürtün. Kuyruğu. Evet. Buna burada bakanlar varmış arkadaşlar. <laughs> Bu sitede bunlara bakıyorlarmış. Şimdi ben bir kere mama verdim. Tamam. Evet, şurada mama kapıları vardı. <laughs> Neyse, daha sonra görüşürüz bakalım. Ben seni gene severim. Tamam mı? Şöyle boynun altından da yapaydım ya. Yumuşacık ama. Tamam. Sırtından yapayım.
82.
Hayır.
Magical.
Hayır. Dur, dur. Telefonu düşüreceğim.
Aç bak bakalım bir. Bak bir sıkıntı gelir, bir şey olmazsa olsun ama ondan sonra işte.
Yemek istemiyor bu. Sevgi istiyor.
Karnı tok olmuş. Toktur da şey vermeyecek mi yemek? Gece orada kalmış, her taraf batırmış.
Yani ne tırnaklıyor? Tırnaklama.
Tırnaklıyım.
Şşt, oraya bas. Dur.
Alo. Sağ ol, teşekkür ederiz. Neredesin?
Gel böyle.
He? Oo maşallah. Manisa'dan da mı aldınız? Oo uçacaksınız gari ha. <laughs> İyiyim iyiyim, biraz boğazım acıyor ya. Dükkandayım. Aha. Evet doğrudur. He. <laughs> O kadının kardeşi yoğun bakımda gelinle kavga etmişlermiş. Canı çok sıkkındı. He. Ay kedi. Ay kadına öyle mi dedin? Atı vermedin paracığım.
Şşt, tırnaklama. Tırnak.
Tırnaklıyım. He. <laughs> Afiyet olsun.
Gel buraya gel.
İyi afiyet olsun ablam.
Gel bana gel. Pis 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 pis.
Ne yapacaksın ya? Herkes bir değil ki.
Pis pis pis.
He. Sen bana at. <laughs> Ben sana atayım, ben de atıvereyim ona. Şey de o demişti o. Abisi ağırdı. He.
Pis pis pis. Gel.
<laughs> Ya herkes ben değil işte. Kadın bana ne diyor biliyor musun? Emlakçı olmuşsun diyor. Baş. He.
Heh, buraya yat. Yat oraya. Uyu orada.
He.
Uyu uyu. Uyu uyu uyu.
İyi demişik aferin sana.
Uyu.
<laughs> Kızdın mı? İyi, iyi yapmışsın.
Evet. Asılı giysiye bile sürtünüyor.
Evet.
Şu mangallı sobalara akan yer nerede elektrikçi?
Bak tamir mi?
Evet.
Bak şimdi birisi şu arkada var.
Tamam, tam arkadaki tamam.
Heh, arkada. Alo. Heh. Ablam ben sana IBAN atayım da atıver verelim.
Evet, ayağa kalkışa bakın.
Kadının abisi yoğun bakımda.
Hadi kalk.
Cam burnunda. Ben anlatırım ona.
Evet, ayağa kaldırıyorum.
Ben anlatırım. Aynen. Aynen. Aynen.
Tamam, sağ ol. Bizi iban aldıydı bu da. Kadın parayı at demiş. Bana dedi atsın IBAN atıverin dedi. İyi dedim. At verin. Atmış kadın. Bak. Dış kapı bu.
Hmm.
Ne, şey Oğuz gel bir gel, boş ver ekini bir.